Dünyaca ünlü yıldızlar sadece sahne ve ekranla sınırlı kalmıyor. Birçok yıldız şöhretin dışında bambaşka mesleklerle de uğraşıyor. Doktorluktan astrofiziğe, arıcılıktan çiftçiliğe uzanan bu ikinci kariyerlerse hayranlarını şaşırtıyor. Ünlü rock grubu Queen'in efsane gitaristi Brian May aslında Imperial College London'da astrofizik doktorası yapmış bir bilim insanı. May bir yandan müzik dünyasında unutulmayacak eserlere imza atarken bir yandan da uzay tozu ve zodyak ışığı üzerine akademik çalışmalarıyla bilim dünyasında da saygın bir isim. Oyunculukta bir marka haline gelen Hollywood yıldızı Tom Selleck, Kaliforniya'daki kendi çiftliğinde avokado yetiştiriciliği yapıyor ve çiftliğini "tarımla huzur buluyorum" sözleriyle anlatıyor. Kendine özgü kalın sesiyle akıllara kazınmış Amerikalı oyuncu Morgan Freeman ve evrensel müziğin divası Beyoncé ise ortak bir tutkuya sahip: Arıcılık. Freeman arı popülasyonunu korumak için farkındalık yaratırken Beyoncé evindeki kovanlarla hem doğaya katkı sağlıyor hem de rahatladığını belirtiyor. Kendi markasını kuran ünlü oyuncu George Clooney içki sektöründe büyük bir girişimci başarısına imza attı. Parks and Recreation dizisinin yıldızı Nick Offerman profesyonel bir ahşap ustası. Offerman kendi atölyesinde mobilya ve el yapımı ürünler üretiyor. Kanadalı ünlü oyuncu Keanu Reeves ise hız tutkusunu pistlere taşıyor. Reeves amatör olsa da motosiklet ve otomobil yarışlarında aktif bir pilot görevi alıyor. 90'ların ortalarında Çığlık serisiyle efsaneler arasındaki yerini alan Amerikalı oyuncu David Arquette, palyaçoluk ve sirk sanatlarına merak salmış durumda. Arquette bu kültürü yaşatmak için çeşitli projelerde yer almaya devam ediyor.